Menemen Belediyesi'ne ait Ulukent'teki Çocuk Oyun Köyü'nü gezeceğiz bugün sizlerle. Danışmadan önce biletlerimizi alıyoruz. Çok kalabalık bugün, pazar günü. Biz biletimizi daha önce aldığımız için bu kuyruğa girmeyeceğiz tabii.
Ben onu bindiririm. Hadi siz geçin, haberleşiriz.
Danışmadan biletlerimizi alıyoruz. Ve sonrasında hangi etkinliklere katılıyorsak ona gidiyoruz. Burada bilim evi var. Burada matematik atölyesi.
Bu güvercin bir gün
Enerji evi var.
gökyüzünü gülerek uçuyormuş. Birdenbire susadığını fark etmiş.
Burada sıfır atık atölyesi.
Susuzluktan boğazı kuruyan bu kuş su içmek için pınarın başına gelmiş. Pınarda tam suyu içecekken suya düşen bir karınca görmüş.
Burada da çeşitli masal karakterleriyle ilgili
Minik karınca sudan çıkmak için çırpınıyormuş.
böyle küçük
Güvercin karıncaya çok acımış.
şeyler yapmışlar.
Kıyıdan aldığı bir çöpü gagasıyla suya bırakmış. Karınca da güvercinin bıraktığı çöpe tutunarak kıyıya ulaşmış.
Masalları anlatıyorlar.
Karınca için tehlike tam geçti derken bu defa güvercini bir tehlike bekliyormuş.
Burada aşçılık atölyesi var.
Güvercini fark eden bir avcı hemen silahını güvercine doğrultarak
Sandviç yapıyorlarmış genelde. Böyle basit şeyler. Pastacılık atölyesi var. Biz onu almıştık biletimizi. Oğlum ona girecek bugün. Resim ve Ebru atölyesi var burada. Müzik evi var. Moda atölyesi yapmışlar. Moda tasarım atölyesi.
Avlayamadan elini yoluna takmış. Hırsız sinek hikayesi.
Çocukları içeri koyduktan sonra camdan takip edebiliyoruz. Burada botanik atölyesi var ve şurada itfaiye atölyesi var. Oğlumun ikinci gireceği yer de burada itfaiye atölyesi olacak.
Botanik atölyesi de bu şekilde. Aşağıda da benzin istasyonu var. Orada da çocukları akülü arabaya bindiriyorlar. Şimdi oraya da bakalım. Bu atölyelerden yararlanmak için danışmadan e, bilet almamız gerekiyor ve seans belirliyoruz. O saatte gelip geliyoruz. Benzin istasyonunu gördüğünüz gibi akülü arabalar var burada. Çocuklar onlara biniyor ve orada tur atıyorlar. Şuradaki parkta ücretsiz. Orada çocuklar istedikleri gibi oynayabiliyorlar. Ayrıca bu pastacılık atölyesinin altında böyle kafe gibi bir yer yapmışlar. Burada dinlenip bir şeyler alıp geçebiliyoruz. Yani çocuklar için güzel bir yer. Hafta sonları biraz kalabalık oluyor ama değerlendirilebilir. Hafta içi muhtemelen daha sakindir. Menemen Çocuk Köyü burası. Biraz sonra ayrıca size itfaiye ve pastacılık atölyesindeki çekimleri de çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın.